Şimdi size Afrika örgüsü nasıl açılır bundan bahsedeyim. Yine birçok bilgi kirliliği arasında doğru bilgiye nasıl ulaşırsınız? Ee, yani ben inanamıyorum zaten. Ee, neredeyse internette Afrika örgüsü nasıl açılır dediğimde yüzlerce video çıkıyor ve bunların tamamı influencer dediğimiz ünlü olan arkadaşlarımızdan. Onlara şaşırıyorum aslında. Çünkü şöyle bir şey var. Siz insanları bilgilendirme ile ilgili bir misyon ediniyorsunuz. Fakat açmayı bilmiyorsunuz ve çektiğiniz videolar inanılmaz. Çünkü abla burada, teyze burada, bakıyorum komşu burada, biri oradan açıyor, biri oradan açıyor. Sonuç saçım dolaştı, saçım koptu gibi şeyler. Yaptırdığınız yerde bu örgü nasıl açılır diye sorsanız ve karşılık olarak takipçilerinize, size inanan, güvenen insanları doğru şekilde yönlendirseniz çok daha iyi olmaz mı? Çünkü e, o insanlar sizin nasıl o çektiğiniz videoyu doğru olarak belirliyor ve olumlu ya da olumsuz düşünceleri bu şekilde sağlıyor. Bence burada tamamen bir hatalı yönlendirme var. Neredeyse birkaç kişi dışında gördüğüm videoların hiçbirisinde doğru açım tekniği kullanılmıyor. Aslında çok basit. Basit bir örgü. Tek bir tane örgü. Bir tane örgüyü buradan bu şekilde örülmüş. Yapılan hata şu. Herkes açıyor. Hiçbir tarama yok. Hiçbir arada kalan saç, hiçbir arada kalan sentetik saç düşünülmeden direkt duşa giriliyor. Belki kısadır, omuzlarınızdadır, bir sorun yaşamazsınız. Belki birkaç kere örgü yaptırmış olabilirsiniz. Daha öncesinde saçınız kısadır, sorun yaşamamış olabilirsiniz. Sorun yaşamadığını düşünerek aynı hataya düşen birçok arkadaşımız var. Yapılan şey basit. Bir tane örgü, sadece saçınızın bittiği yerden ucunu kesiyorsunuz. Tane bir şekilde dibini hafifçe açıyorsunuz. Çünkü biriken saçlar dipte. İki ay kullandığınızı düşünün. Nerede? Saçın içerisinde. Düzgün bir şekilde saçı hafiften açıyorsunuz. Dipten uca kadar o kalan içerisindeki günlük olarak dökülen saçlarınızı tarıyorsunuz. Ve bir sonraki örgüye geçiyorsunuz. beş kişi açıyorsa hepsinden rica edin. Her açtığın örgüyü tara ve öyle aç. Ve sonuç, hepsini taradıktan sonra, bütün saçları bir bütün halinde taradıktan sonra bol kremleyip duş almak. Bu kadar basit. Fakat siz bunu oradan açıp, buradan açıp, zaten başında da yanlış teknikle örüldüyse, doğru bir şekilde ayrım yoksa zaten saçın karışmaması veya çatır çatır yola yola saçın açılması ve canınızı acıtması veya mevcuttan daha çok saç dökülmesi kadar normal bir şey olamaz. Bütün arkadaşlara önerim, ya yaptırdığınız yerde açtırın ya da sorun, bu saçı nasıl açacağım? Basit. Tek örgü taranıp açılacak ve sonuç hepsini bir tarayıp kremlenip yıkanacak.